Kule kule hamsici Eren'e iyi bak la la. Eren'in göte parmak nereye gidecek la?
Allah Allah ya. Ya amına koyayım ya. Şu çankı niye böyle yapıyor? Aha buldum köyü.
Ay ay.
Köyü buldum. Köyü buldum. Köy buldum. Köy buldum. Hem de bayağı büyük köy buldum.
Orospu çocuğu. Ya bu zombilerin anasını sik.
Ananı sikeyim. Yanlışlıkla buraya spamlanmayı açtım.
Keker nasıl spamlanıyorsun Keker?
Bana TP at.
Atıyorum.
TPR the origin kek3R yapamam. Yanlış yapma.
Ben sana mı TP'leneceğim?
Aha.
Öyle oğlum nasıl yapılıyor? Slash.
Slash TP.
Amına koyayım operatör şey olmam lazım ya.
Amına koyayım burada canlı canlı sikiştiler önümde çocuk oldu.
Bıngıldak Eren ya. 740 63. 740 63.
Burası çocuklarına çalacağımız bir şey bulamadım ki ben ya. Madenci. Aha deve var. Amına koydum şimdi o devenin.
Neredesin Eren?
Köyde. Bir bana vur var ya senin babanı nasıl sikiyor.
Yoksun amına.
TP atmadın ki bana, attın mı?
Sen konumunu versene bana.
Oğlum slash TP the origin kek3R yazsana.
Lan olmuyor işte, operatör olmam lazım.
Tamam mı ol?
Bekle bir dakika, anam arıyor.
Nasıl mikrofon kapatma? Güle güle hamsiciğim, kendine iyi bak ha. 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 Ha.
Osman'ım burası sana emanet. Buradaki bütün tarladaki ekinleri mekinleri hepsini topla. Ya da yanıma gel Osman. Osman yanıma gel. Yukarıdayım kanka. Bak kafamı göre zıplıyorum. Osman. Evden çık bana bak bana geri zekalı. Seni bir yere götüreceğim. Geziyor amına koyayım bir yerlerde.
Eren.
Bana gel.
Neredesin amına koydum.
Yukarı bak.
Ben yanlışlıkla yaz.
Arkana bak, arkana bak. Bir azıcık soluna dön. Sağına dön. Geri zekalı. Arkan dönükken soluna dön dedim. Bak gördün mü beni?
Ne yapacağız burada? Bir şey çaldık mı?
Gel gel ben sana bir şey göstereceğim şimdi.
Ben bundan istiyorum. Yatağımı alacağım.
Tamam gel sen, ben sana efsane bir şey göstereceğim.
Sikeyim alamıyorum ki. He.
Kırsan yatağı.
Tamam.
Gel bana çabuk gel hem de.
Ne bir bok yine bir dolandırıcı işleri varsa vallahi kicklerim.
Yok yok dolandırıcılık işleri yok gel.
Eren şimdi kaktüse gel be.
<laughs>
Ana kedi lan. Kedi mi lan bu?
Kanka sakın ortasından girme tamam mı buraya? Gel bana. Gerizekalı kedinin peşine kopma gel. Mumcuda bir sürü kedi vardır.
Bu ne lan?
Gir içine. Tam ortasından in tamam mı aşağı?
Nasıl kıracağım?
İn ortasından.
Oğlum burası ne ki?
Tamam in aşağı bak sandıklar var gördün mü?
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Budur budur kaydını.